23 Nisan'ın bir gün öncesinde Gazi Meclisimizin 102. yıl dönümünü kutlamaya hazırlanırken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde HDP'li bir müptezel tarafından sunulan kanun teklifinde sözde Ermeni soykırımının tanınması istenmiş. Çok şükür bu rezil teklif anında küstah sahibine iade edilmiştir. Maalesef Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında diasporanın bir ajanı bulunmaktadır. Sözde Ermeni soykırımı ile ilgili kanun teklifi hazırlamak ecdadımıza hakarettir, hiyanettir, su katılmamış bir müfteriliktir. Böylesi bir zelilin, böyle bir fitnecinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yer alması hepimiz adına zuldür. Bu kokuşmuş milletvekilinin kimden cesaret aldığı, kimlerle dayanışma içinde olduğu ayan beyan ortadadır. Sözde soykırım iddiasının kanun teklifi olarak hazırlanması, Türkiye'yi tahrik etmek ve milletimizi töhmet altında bırakmak için kurgulanmıştır. Herkesi uyarıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi meşruiyet meclisi değildir. Gayrimüslim azınlıkların meydan okuma yeri değildir. Gözümüzün içine baka baka Türk milletine katliamcı, soykırımcı diyenlerin barınacağı, bulunacağı, buluşacağı bir mekan asla değildir. Meclisi Mebusan'da görev yapan ve Osmanlı'yı sırtından hançerleyen mesela Pastırmacıyan Efendi'nin, Papazyan Efendi'nin, Vartex Efendi'nin, Virenyam Efendi'nin dönemi çok gerilerde kalmıştır. Tarihi hadiseler günlük politikanın oyuncağı haline getirilemez. Gerçeğin özünü ve ana çizgisini hiç kimse sulandıramaz. 1915 olaylarının iç yüzünü, perde arkasını, asıl mahiyetini saptırmak bir defa tarih suçudur, Türk milletine saygısızlıktır. Bu çatı altında sözde soykırımı tanıyan ve kabul eden varsa, bunu aklından geçiren, dahi geçiren bulunuyorsa, yeri ve adresi Türkiye Büyük Millet Meclisi olamaz, olmamalıdır. HDP'li bölücü milletvekilinin teklifine CHP'den yalnızca herkes kendi işine baksın açıklamasıyla örtülü ve mahcup bir eleştiri gelmiştir. Esasen suç ortağı alenileşmiştir.